Cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Hoşgörülükte deniz gibi ol. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Efendim merhabalar. Mavera T V'de Tarihin Şahitleri programını izlemektesiniz. Efendim bugün programımızda çok kıymetli bir ismi ağırlayacağız. Eski Konya İl Müftümüz Ahmet Poçanoğlu hocamız bizimle birlikte olacak. Ee, bizler şu anda Konya Mevlana Meydanı'ndayız. Ee, Konya Mevlana Meydanı'ndan sizlere selamlarımızı iletiriz. Hocamızla söyleşimizi bulunduğumuz konuma çok yakın bir yerde gerçekleştireceğiz. Hali hazırda buraya kadar gelmişken sizleri Kubbe-i Hadra'nın önünde selamlamak istedik. Hadi buyurun hep birlikte hocamıza ziyaretimizi gerçekleştirelim. Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar efendim. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun hocam. Nasılsınız hocam? İyisiniz?
Ee, şükürler olsun. Ee, Cenab-ı Hak şükredenlerden, e, şükrümüzü artıranlardan eylesin. İyiyiz elhamdülillah. Sizler de iyi misiniz efendim?
Teşekkür ederiz hocam, bizler de.
Allah iyilik versin.
Hocam geçtiğimiz günlerde bildiğiniz üzere şehitler verdik. Yüce Allah'tan rahmet diliyoruz şehitlerimize, ailelerine sabırlar diliyoruz. E, tabii biz e, günlük yaşamlarımıza e, devam ediyoruz. E, bu olaylar ilk gerçekleştiği zaman, e, kamuoyuna yansıdığı zaman elbette hepimizin yüreği yanıyor, e, canımız acıyor. E, ama e, nihayetinde e, zaman geçtikçe şehitlerimizin isimleri, simaları unutulsa da onların can vermiş olduğu uğur e, unutulmuyor. E, bu noktada e, belki samimiyetle gözyaşı dökenlerimiz var. Belki samimiyetle e, onlar için bir şey yapmaya çalışanlar var. E, askerimiz ne uğurda can verdiğini çok iyi biliyor da e, biz ne uğurda e, yaşadığımızı pek bilemiyoruz. Öyle zannediyorum ki. E, bu konuda sizler neler söylemek istersiniz?
Ee, Cenab-ı Hak şehitlerimize rahmet eylesin, şehadetlerini makbul eylesin. Ee, cennetin hakikaten Firdevs makamında, Firdevs-i Ala'da onları mükafatlandırsın. Ee, şunu söylemek isterim ki, e, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de e, Allah yolunda infak ediniz. Ve enfiqû fî sebîlillâh ve lâ tulqû bi eydîkum ilâ tehlüke. Şehitlerimizle ilgili bu ayet-i kerimeyi okuyacağım. Allah yolunda infak ediniz. Kendi elinizle kendi canınızı tehlikeye atmayınız. Şimdi bir milletin şehitlerinin olması hem aileler hem bizler için hakikaten üzüntü verici. Ama e, realitede şunu gösteriyor ki var olabilmenin, e, varlığımızı devam ettirebilmenin ve bizim için değerli olan e, bayrağımızdan ezanımıza, namusumuza, malımıza, mülkümüze kadar e, koruyabilmenin e, temel şartı e, Allah yolunda vermekle olur, infak etmekle olur. Bu verme e, maldan olduğu gibi e, candan da vermektir. Bu ayet-i kerime ile ilgili e, tarihin şahitliğinden e, bir bölüm aktaracağım. Biliyorsunuz Ebu Eyyub el-Ensari, e, Resulullah Efendimizin e, Medine'de evinde misafir olduğu zat, e, çok yaşlı yaşlandığı bir zamanda İstanbul'un fethine gelen e, ordu ile İstanbul'u kuşatmaya gelmiş. Hatta Abdullah İbni Ömer'in de o orduda olduğu, o kuşatmada olduğunun nakilleri ve rivayetleri var. O arada bir serden geçti. Hani bir Ulubatlı Hasan öyle hücum etmiş ki Bizans ordusuna, ordunun bir ucundan girip diğer ucundan çıkmış. Yani böyle şey bir kahraman hakikaten bir serden geçti. O sırada İslam ordusu içerisinde bulunan gençlerden bir kısmı demişler ki adam kendi eliyle kendi canını tehlikeye attı. Yani şu ayeti de okuyarak وَلَا تُلْقُوا بِاَيْدِيكُمْ لَتَّهْلُكَ, kendi elinizle kendi canınızı tehlikeye atmayınız ayetinde okuyarak kahramanı kınamak istemişler. Ebu Eyyub el-Ensari'nin orada hakikaten tarihi bir cevabı var. Hayır, bu ayet sizin anladığınız gibi değil. Biz bu ayetin ne zaman ve hangi sebeple indiğini biliyoruz. Mekke fetholunduktan sonra insanlar fevç fevç, grup grup Allah'ın dinine girdiler. Biz de şöyle dedik. Biz artık evlerimizde oturalım, hurmalıklarımıza, çocuklarımızla ilgilenelim, bağlarımızla, bahçelerimizle ilgilenelim. Yeni gelenler, yeni Müslüman olanlar savaşa gitsinler. Biz Bedir'de gittik, Uhud'da gittik, hep Peygamberimizin yanında olduk. Artık biz e, savaşa katılmayalım, cihada katılmayalım dedik de bunun üzerine bu ayet-i kerime indi. Allah yolunda infak ediniz, aman ha, cihattan, Allah yolunda savaşmaktan, e, efendim sizin için değerli olanları, vatanınızı, milletinizi hani parantez içinde korumaktan vazgeçip de kendi elinizle kendi canınızı tehlikeye atmayın.
diye bize bir uyarı olarak geldi. Bu sebeple hakikaten Allah yolunda infak etmek, şehitlik, Allah yolunda canından vermek, malından vermek, bu milletin, bu vatanın, namusumuzun, bizim için mukaddes olan değerlerimizin e, tehlikeye atılmaması, kendi canımızın tehlike. Yani eğer biz kafirlerin bazı propagandalarına kanıp da Allah yolunda cihattan ya da şehit olmaktan, canımızı vermekten vazgeçersek, bu sefer malımızı, bayrağımızı, ezanımızı, namusumuzu, e, vatanımızı, e, kitabımızı, yani bizim için ne varsa, bizi var eden ne varsa her şeyden vazgeçmek zorunda kalırız ki ben bu sebeple şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Cenab-ı Hak ailelerine sabır versin, milletimize sabır versin ve Cenab-ı Hak milletimizi, bu alanda savaşan kardeşlerimizi, ordumuzu muhafaza etsin diye dua ediyorum doğrusu.
Hocam bir de Filistin meselesi. Bizim kanayan yaramız Filistin. Nitekim her ne kadar son günlerde yaşamış olduğumuz olayların başı yedi Ekim olsa dahi aslında yetmiş altı yıldır süregelen bir zulmün şahitliğini yapıyoruz tarih sahnesinde. Hocam diğer yandan bakıyoruz Doğu Türkistan yine aynı şekilde bir zulüm çemberi içinde. Siz bu topraklarda çözümü nerede görüyorsunuz hocam? Bu noktada sizlerin kıymetli görüşünü ben dinlemek isterim.
Doğrusu büyük kayıplarımız var. Yani işte Myanmar'dan, Hindistan'dan tutunuz da dünyanın her yerinde çok büyük kayıplarımız var. Müslümanlar olarak, Türk milleti olarak tarih içerisinde büyük bir gayretle elde ettiğimiz kazanımları son dönemlerde özellikle birkaç yüzyıldır, üç yüz yıldır sürekli kaybetmenin, sürekli mağlubiyetin sıkıntısını ve üzüntüsünü yaşıyoruz. Şöyle hani Filistin hele bir büyük nikbe, bir büyük bela, bir büyük musibet gerçekten. Oradan örnekleyerek bir şey aktarmak istiyorum. Bu belgeseli izlediğim zaman bir Müslüman kardeşimiz diyor ki, bu Yahudiler bu bölgeye geldiklerinde az idiler ve o kadar çok koştururlar. Sabahları biz yatarken bunlar gece gün şey demezler, dağ demezler, taş demezler, konuş koşar, koşarlar, eğitimler yaparlar. Biz de bunlara bakardık. Bunlar ne yapıyor böyle? Hani biraz da deli gibi falan diye. Biz de bunlara Sonra anladık ki diyor, bütün bu bunların koşuşturmaları, bunların talimleri hep bizi yok etmek, bizi öldürmek, bizi buradan çıkarmak içinmiş diyor. Şimdi şöyle bir problemi yaşıyor İslam dünyası. Ee, çok az çalışıyor, çok az üretiyor, çok az koşturup gayret ediyor. Ee, ve işte fırka fırka basit şeyler, cahilliğin getirmiş olduğu, belki hakikaten gülünebilecek problemler sebebiyle, sorular sebebiyle ayrışmalar yaşıyor. Yani birlikte olmaktan daha çok ayrışan ve bölünen bir yapı var Müslüman dünyada. Bu ayrışan ve bölünen yapıdan dolayı kayıplarımız gün geçtikçe büyüyor. Eğer İslam dünyası bu konuda yeniden hani insan için çalıştığının karşılığı vardır. Yani ilim, hani Çin'de de olsa alınız, ilim, bilgi özellikle yani sadece dini bilgi, İslami bilgi değildir. Teknolojiden tutunuz da işte bir şeyi, ekini en güzel şekilde, en çabuk şekilde hasat etmeye kadar olması gereken bütün ekipmanı düzgün bir şekilde keşfetmek, çalışmak, elde etmek, bunları insanların hayatına sunmak. Hani İslam dünyası böyle bir zaman, böyle zamanlar yaşamış mıdır? Mesela Haçlı seferlerine gelen günlük tutanlar diyorlar ki ve günlük yazanlar, öyle şehirler gördük ki işte e, kağıt atölyeleri, cam atölyeleri, demir atölyeleri, kütüphaneler, e, okullar, mektepler, medreseler, beş altı katlı evler ve şöyle diyorlar, hani caddelerinin bir tarafından bal akan, bir tarafından süt akan böyle asude, medeniyetin güzel örnekleri, böyle şehirler gördük diyor. Bütün bunlar kendiliğinden olmuş şeyler değil. E, koşturarak, çalışarak, e, bilerek ki e, bilim, bilgi, ilim diyor daha önemli. E, ve e, bir de bütün bunların yanında hani bir Müslüman İslam kardeşliği, yani innemel müminun ehve, müminler ancak müminler kardeştir. Sanki bir binanın kerpiçleri gibi birbirlerine kenetlenmiş bir halde olmak. Ben inanıyorum ki tarih hep kötü örnekleriyle şey yapmaz, tekerrür etmez. Biz bunları anladığımız zaman, bunları fark ettiğimiz zaman bu kardeşliği, bu birlikteliği, bu çalışma gayreti, azmi, cihadı, Allah yolunda infak etmeyi anladığımız zaman, yeniden bu ahlaka sahip olduğumuz zaman tarih yine güzel örnekleriyle şey yapacak, tekerrür edecek. Yeniden İstanbul'u fetheden Ulubatlı Hasanlar, yeniden Hazreti Ömer'in tekrarı olan, ki tarih tekerrür etmiştir mesela, Hazreti Ömer'in tekrarı olan Yavuz Sultan Selimler, yeniden İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin tekrarı olan ulema, fukaha. Tarih yeniden güzellikleriyle tekerrür edecek ki biz birlikte olabilelim, biz gerçekten e, gayret edelim, çaba gösterelim, biz gerçekten Allah'a kul, Hazreti Muhammed Efendimiz'e ümmet olalım, biz gerçekten Allah yolunda infak edelim. Tarih yeniden güzellikleriyle de efendim tekerrür edecek. Biz, ben buna inanıyorum.
Hocam siz şimdi e, birlik ve beraberlikten bahsettiniz. Tabii e, toplum içinde e, bir kesim e, gerçekten Filistin'in e, bizim davamız olduğunu, Doğu Türkistan'ın bizim davamız olduğunu e, kabullenmesi hali e, bir grup insanda e, varken bir kesimde de Filistin bizim davamız değil, Filistin'den bize ne gibi söylemleri biz sıkça gerek sosyal medyada gerek farklı mecralarda görmekteyiz. Bu birlik ve beraberliği sağlamak için veya Filistin'i bizim davamız olarak görmeyen kesim için sizin bir mesajınız olur mu? Bu noktada sizlerin kıymetli görüşünü dinlemek istiyorum.
Yani İslam bir hukuk, bir adalet dinidir ve e, hakikaten yüksek değerleri daima ayakta tutan e, bir dindir. E, bununla ilgili e, bir ayet de okuyarak e, sizin sorduklarınıza geçeceğim. Maide suresinde devam eden ayet-i kerimenin bir bölümünde وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَى أَلَّا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا. Yani bir kavme olan kızgınlığınız e, sizi yağmaya, sizi intikam almaya sevk etmesin. Adaletli olun çünkü adalet takvaya daha yakındır. Şimdi bu ayetin e, Mekke'nin fethi esnasında indiği söylenir. E, hani şöyle düşünmek lazım. İşte Müslümanlara zulmetmişler, eziyet etmişler, Peygamberimizi çıkarmışlar, Müslümanları Mekke'den çıkarmışlar. Sadece çıkarmakla kalmamışlar, Medine'ye gittiği halde yok etmek ve öldürmek üzere savaşlar açmışlar. Buna rağmen Müslümanlar öyle gayret etmişler, Allah da lütfetmiş. Mekke'nin fethi gerçekleşmek üzere kuşatılmış Mekke. Ayet-i kerimede diyor ki aman ha, bir kavme olan kızgınlığınız sizi intikam almaya sevk etmesin, adaletli olun. Bu İslam'ın bir hukuk, bir adalet dini olduğunu gösteren çok önemli bir temel ölçüdür ve zaten tarihte Müslümanların adaletine şahittir. Bunu Kudüs'te de görüyoruz, Kudüs'ün fethinde de görüyoruz. Daha sonra Selahaddin Eyyubi tarafından fethinde de görüyoruz Kudüs'ün. Mesela Hazreti Ömer Kudüs'ü fethettiği zaman Kudüs'teki hırsızlar ve askerler ya da Bizans'a gitmek isteyenler bizzat Hazreti Ömer'in ordusunun koruması altında Şam'a kadar çıkarılmış ve e, Haçlılar Kudüs'ü işgal ettiği zaman öyle kan dökülmüş ki, yine bu Haçlı günlükleri tutanlardan okuyoruz. Öyle kan dökülmüş ki bir tane rahip öyle diyor, e, Mescid-i Aksa'ya gidebilmek için belimize kadar gelen bir kan denizinin içinden geçerek ulaşabildik diyor. Yani bu şekilde kan dökülmüş. Bu tarihin şahitliğidir. Şimdi buna rağmen şöyle bir problemi yaşıyoruz. Zamanımızın zalimleri kendilerine işte bazı hümanizm gibi buna benzer bazı ünvanların arkasına sığınmak suretiyle kendilerine gelecekte düşman olabilecek potansiyel milletler arasında propagandalar, iletişim vasıtasıyla propagandalar yapmak suretiyle onları fikren ve aklen ve kalben işgal edip bazı bahanelerle geçmişlerine ya da varoluşlarına düşman ya da şey hale, muhalif hale getirebiliyorlar. Daha orta bir yol kullanalım. Halbuki şunu göstermiştir tarih. Mesela Kızılderilileri işte hümanizm adına ya da bazı medeniyet, demokrasi ve buna benzer idealler adına Kızılderililer deriler arasında bölünme meydana getirenler kendilerine benzeyenleri de korumamışlardır. Onların da varlığına tahammül edememişlerdir. Etmemişlerdir de zaten. Ya da hani bu medeniyetin mütegallibe dediğimiz emperyal kanadı tamamen kendilerine benzeyen Güney Amerika'daki milletlere şu, da çok merhametli değiller. Yani onlara karşı da zalimane tavırlar içerisindeler. Bu sebeple özellikle İslam ümmeti içerisinde zaman zaman bizim şurada ne işimiz var, burası bizimle ne alakalı, bizimle ne alakası var ya da işte onlar bize zamanında ihanet etmişlerdi gibi falan bazı bahaneler ve biraz da efendim eskimiş söylemlerle Müslümanlar arasında ayrılık oluşturup, zayıflık, zafiyet oluşturup Bu, bu davaları, bu düşünceleri engellemeye çalışan arkadaşlarımız en azından gaflet içerisindeler. Çünkü yeri geldiği zaman ben şunu fark etmiştim on bir Eylül'de. Hani Türkiye'de muhtelif kanatlar var, muhtelif insanlar var. Öyle bir düşmanlık gördüm ki onların hepsi, biz hepimiz aynı saftayız, bunu görüverdim. Yani Haçlı anlayışına karşı ki ondan sonra gelişen Irak müdahalesi, Pakistan, Afganistan müdahalesi. Şunu gördüm, biz aslında onlara yakınlık iddia edenler de dahil olmak üzere adı Ahmet ve Mehmet olanların ya da Ahmet ve Mehmetlerin çocukları olanların onlara yakınlık iddia edenleriyle, benzerlik iddia edenleriyle muhalif olanlar ya da daha karşı olanların, hani muhalefetten daha ileri durumda olanların onlar açısından aynı safta olduğumuzu görüverdim. Bu sebeple bunu fark etmek, bunu anlamak, emperyalistlerin, Batılıların özellikle mazlum ve efendim Müslüman dünya üzerindeki planlarını anlamak ve bu planlara bağlı olarak da uyanık olmak, hazırlıklı olmak gerekir diye düşünüyorum.
Hocam, e, anlattıklarınızda e, dikkatimi çeken, tabii söylediklerinizin hepsi çok kıymetli ama e, defaatle e, bir propaganda yoluyla e, bunların e, topluma empoze edildiğini aslında siz vurgulamaya çalıştınız.
Evet. Evet, doğru.
E, ve e, bu noktada belki bizim e, iletişim noktasında yaşamış olduğumuz sığlıklar e, ve yetersizlikler, e, bu bir öz eleştiridir. Ve biz bunu yapmadığımız sürece eksiğimizi göremeyiz. Biz bunu yapmadığımız sürece ve bu öz eleştiriyi dile getirmediğimiz sürece de e, bu gelişimi sağlayamayız. Siz dediniz ki ilim Çin'de olsa dahi gidin alın. E, biz e, bu noktada, yani biz işte Batı'nın e, bütün e, kötü meziyetlerini kendimize örnek almak yerine, ya bu iletişim işini bu insanlar nasıl yapıyor? E, bunun üzerine de bir e, düşünmek gerekir. Yani eğer illaki e, Batı'dan bir şey biz alacaksak, e, gelin hep birlikte e, iletişim noktasında, ilim noktasında bu insanlar nasıl ilerlemişler, ne yol izlemişler. E, nitekim onların e, kökeni de zaten bizim tarihimize dayanır.
Değil mi? Doğru.
Yani e, hocam e, diğer yandan e, bir de benim özel e, hususta belki tarih sahnesinin biraz dışına çıkacağız ama e, merak ettiğim ve sizden görüşlerinizi dinlemek istediğim bir husus var ki o da e, diğer gam olma hususunu e, bizler zaman zaman hıza ve çağa kurban ediyoruz. E, bu noktada e, Cemil Meriç'in İyilik yapan mükafat bekliyorsa tefecidir sözüne ithafen e, sizlerin görüşlerini almak isterim. Nitekim artık toplum içinde menfaatsiz bir e, durumda insanların birbirlerine iyilik yapma olgusunu da e, kaybetmeye başladığını bizler görüyoruz. E tabi e, yakın zamanda henüz e, yılı dolmadı belki. altı Şubat depremi oldu. E, bu depremde evet e, milletimiz tek yürek oldu. Elinden gelen tüm imkanları oraya seferber ettiler. E, bu olaylarda bizler çok güzel e, reaksiyon gösterebiliyoruz. Birlik ve bütünlüğümüzü sağlayabiliyoruz. Ama e, canımız yanmadığı sürece de e, ne yazık ki bunu söylemek zorundayım. E, birbirimize karşı e, menfaatsiz iyilik yapma olgumuzu da e, yavaş yavaş kaybetmeye başladık. E, bu konuda siz neler söylemek istersiniz?
Yani sürekli biz Kur'an-ı Kerim'e ve sünnete baktığımız zaman İsar, yani insanın başkasını kendine tercih etmesi ya da e, sevdiğinden kendinin ihtiyacı olduğu şeyde, hani şu ayet-i kerime ve yut'amûne ta'ame alâ hubbihi. Onlar yemek yedirirler. Neden? Hangi yemekten? Kendi ihtiyaçları olduğu, kendilerinin çok sevdiği yemeği yedirirler ve yut'amûne ta'ame alâ hubbihi, yani yedirirler ve yetime, esire, fakire yedirirler ve hiçbir karşılık beklemezler. Biz sizden bir teşekkür bile beklemiyoruz derler. Yani bu anlayış, hani her şeyi Allah rızası için yapmak, Allah'ın rızasını kazanmak için yapmak. Bunu dediğiniz gibi olağanüstü hallerde bizim milletimiz gerçekten bunun güzel örneklerini gösterdi. Yani depremlerde çok güzel örneklerini gösterdi. Allah tekrarını göstermesin, muhafaza etsin.
Rahmet eylesin can kaybını.
Yani e, mesela biz yaşayıp geldiğimiz hani il müftülüğü ve buna benzer görevlerde de bulunduğumuz için e, bu milletin e, bu konuda göstermiş olduğu fedakarlığı ve refleksi biliyoruz. Mesela Bosna'da, Bosna'ya karşı çok önemli bir yardımlaşma örneği sergiledi bizim milletimiz. Ya da işte Kosova ya da işte Myanmar ya da Çeçenistan'la ilgili ya da dünyanın her neresinde işte Afganistan, Pakistan'daki efendim depremle ilgili, Afganistan'la ilgili, gerçekten Yemen'le ilgili mesela Yemen'de, mesela Suriye'deki problemlerle ilgili ben hatırlıyorum binlerce ton, binlerce tır, un ve buna benzer şeyler bir araya getirip gönderme imkanımız oldu. Bu alanlarda çalışma imkanımız oldu. Bu milletin bir fedakarlığı, bir Müslüman kardeşini kendine tercih etme anlayışı var. Ama bunu iyilik yapmayı daha da artırarak, belki dünyada iyilik hakim olacaksa, ki olacak, buna ben inanıyorum.
Şu ayeti de temel edinerek bütün hayatımızda ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan. İyilikte ve takvada yardımlaşınız, günah ve düşmanlıkta yardımlaşmayınız. Bu bizim temel anlayışımız, bize yön veren temel prensip. Ve hiçbir karşılık beklemeden bunu yaptığımız zaman şunu göreceğiz. Gerçekten dünyada iyilik hakim olacak, adalet hakim olacak, üstün değerler hakim olacak. E, o zaman hem bizim hem bu hepimizin çok büyük faydasına olacak. E, hepimizin malı, canı, aklı, efendim namusu, e, dini e, e, emniyet altında olacak, hür olacak, özgür olacak. Bu sebeple insanlar bencilleştikçe kötülük artar, e, problemler artar, hastalıklar artar. E, onun için biz daha çok e, İsarı, yani kendimizden daha çok Müslüman kardeşimizi ya da insan, başka insanları, ihtiyaç sahibi insanları tercih etme ve iyiliği yeryüzünde hakim kılmak için sürekli çalışmalıyız. Durmadan çalışmalıyız. Küçümsemeden çalışmalıyız.
E, yeri geldiğinde mesela ticaret karşılıklı çıkar ilişkisidir.
Evet, doğru.
E, ancak e, bu noktada e, zannediyorum ki e, yine sizin az önce üstüne basa basa söylediğiniz propaganda e, noktasında, yani biz iyiliğin propagandasını yapmakta da e, biraz e, aciz kaldık zannediyorum ki. E,
Yani o ticaret dediğiniz mesela, o konuyla ilgili bir cümle e, söyleyeyim. Hani bu İslam'ın yayılış tarihi diye de bir müsteşriğin önemli bir e, kitabı var. E, bu alanda değerli bir şey. Orada şöyle bir şey okuduğumu çok geçmişte okumuştum, hatırlıyorum. İslam iyiliği hakim kılmanın ya da bütün şartlarda hakkı, hukuku müdafaa etmenin ne gibi karşılıkları var? Yine tarihin şahitliğiyle ticaret dediğiniz için söylemek isterim. Şimdi bakın, İslam her yerde kılıçla, cihatla yayılmamıştır. Mesela Uzak Doğu'da Müslüman tüccarlar öyle düzgün, öyle dürüst davranmışlar ki, mesela bir sene önce bir şey satmışlar, bir sene sonra eğer onda bir kusur varsa gelip onları geri almışlar. Aldıklarında, sattıklarında insanlar onlara öyle güvenmişler ki, mesela Uzak Doğu'da İslam Müslüman tüccarlar vasıtasıyla yayılmış, yaygınlaşmış ve orada şöyle bir şey okumuştum. Hani İslam dünyasının üçte biri cihatla kılıçla fethedilmiştir ama üçte ikisi ticaretle ve tebliğle, güzel ahlakla fethedilmiştir diye okumuştum. Yani bu böyledir. Ticaret tabii ki kendi menfaatimizi bilmek, bu doğaldır, tabidir ama şöyle, burada ölçü şudur. Kendi menfaatimizi helal olan sınırlar, meşru sınırlar içerisinde korumak. Zaten bu da Allah yolunda cihattır, sevaptır. Meşru ve helal olan ve <clears throat> bu meşruiyet çizgisini aşıp da küstahlık edip, azgınlık edip başkalarının hakkına, hukukuna tecavüz etmemek. Hani bu şey kapitalizmin anlayışı gibi bir anlayışa sahip olmadan hani bırakınız yapsınlar, bırakınız şey etsinler değil. Yani her şeyi ölçüleri içerisinde ve meşru olan çerçevede, helal olan çerçevede ve emin, güvenilirlik esasında e, mutlaka insan ticarette yapacak. Bunu böyle yaptığı zaman e, gerçekten güzel örnekler de oluşturabiliyor. Bunun buna tarihte şahitlik ediyor.
Hocam müsaadenizle birinci bölümü tamamlayalım. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle.
Pekala.